Mutlaka merak ediyordur. Evde nasıl, işte şudur hani işte bu soruların direkt hepsini bana sordukları için ben çok bunaldım arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Aa, merak etmez olur muyuz? Hepimiz merak ediyoruz. Hı hı. Ama yani
Şimdi Bülent Hanım'a
Aynen.
sonuçta bunu da yani
Armağan evde nasıl diye <laughs> soracağımız için.
<laughs> Aynen. İşte onun için anladınız mı?
sana sorulacak.
Bana soruyorsunuz. Ben hepsine ben yetişmeye çalışıyorum.
Sen bu kadarını düşünemedin belki, öyle mi?
Evet, düşünemedim.
Düşünemedin. Peki.
Kesinlikle öyle.
Şimdi o zaman kaç yaşında?
Sen de mesela Firdevs bir albayla evlenmiş. Sen de bir yani bayağı bir generalle evlendin.
<laughs>
<laughs> Sana da öyle şeyler olmuş olabilir. Peki yeni eşinle nasıl tanıştın?
Yeni eşimle 5 senelik bir flört sonucunda tabii canım, tabii.
Ha, 5 yıllık flört. Ha.
Artık o kadar düşünmeye tercih
Aynen. <laughs> Bir arkadaş ortamımızda tanıştık kendisiyle. Böyle bir sene, 1,5 sene sadece bir arkadaşlığımız vardı. Benim flörtüm vardı, onun flörtü vardı. İşte o bana işte arkadaş ortamında işte nasılsın, iyi misin tarzında böyle güzel bir diyalogumuz vardı.
Hani arkadaştınız.
Sonra bir süre görüşemedik herhalde. Yine böyle bir sene, 1,5 sene gibi bir süre içerisinde görüşemedik. Birbirimizi kaybettik. Sonra tekrardan internet üzerinden
Buldunuz birbirinizi.
birbirimizi bulduk.
O ayrılmış, sen ayrılmışsın.
Aynen işte ne yapıyorsun? O şekilde başladı.
Kader.
Hadi buluşalım, bir çay içelim falan derken öyle bir elektriklenme ve sonucunda güzel bir evlilik oldu.
Peki. Güzel bir evlilik oldu. Allah tamamını erdirsin.
Nasıl şimdi?
İyi ki de
Amin.
Bir şey sormak istiyorum da içim içimi ya sormam lazım.
onunla evlenmişim.
Şimdi olayında da sen tabii yanlış olduğunu kabul ediyorsun ama evlendikten 20 gün sonra mesela başka bir kızla görüntülendiğin hiç aklına gelmedi mi ve sonuçlarını hiç düşünmedin mi mesela?
Evet. Hı hı.
Ya yakalanırsam ya Bülent Hanım duyarsa gibi bir şeyler hiç düşünmedin mi?
Yani ya tabii ki de düşündüm. Hani ben zaten hani orada hakikaten kötü niyetli bir düşüncem yoktu. Benim hani kötü niyetli bir şey olsam niye dışarıda oturayım? Niye halkın içerisinde olayım? Hani ben sadece hani arkadaş, yani ilk defa benim programıma,
Yani kötü niyet derken ama sanki şöyle değil miydin? Şöyle şöyle değil miydin sanki?
yani siz de öyle olabiliyorsunuz ama yani fotoğrafta da olabilirsiniz ama hayır, kafeye gidip öyle oturmuyorsunuz mutlaka ama hani samimi olduğunuz arkadaşlarınız vardır.
Fotoğrafta. Yani biz kafeye gidip böyle oturmuyoruz canım.
El ele kol kola geçti.
Ha, öyle bir durum mu?
<laughs> Arkadaşın mıydı?
Arkadaş, hani arkadaşım tabii yani ben sevgili hiç yani hayatımda ben bir defa hiç yok yok.
Ha, o kızla aldatmadın yani. Öyle bir aldatma yok.
Hani fotoğrafta görüntü, onun dışında hiçbir şey yok.
Sadece öyle bir fotoğraf.
Ben zaten öyle bir şeyi yaşadım. Ertesi gün bana telefon geldi. Dediler ki böyle böyle bir durum var. Ben dedim ki hani benim arkadaşım öyle bir şey yok.
Bitti.
Hani yapmayın.
Sen söyledin mi bu resim çıkmadan Bülent Hanım'a?
Tabii aynen tabii ki de. Bülent Hanım bana telefon açtı zaten.
Buluştuğunu biliyor muydu arkadaşını Bülent Hanım?
Yok, bilmiyordu.
Seni Allah kahretmesin.
Ne yapacağım, tuvalete gittiğimi de söyleyeyim o zaman.
Ama kız arkadaşına buluşurken eşine söylemeyeceğim mi?
Ne alakası var canım?
Eşine söylemez misin mesela kız arkadaşına buluşacağın zaman?
Bir şey diyeceğim bak, bir şey diyeceğim.
Buyur.
Şu resme bakarsak yalnız öyle el ele kol kola kız bayağı göğsünde uyuyor yani.
Tamam yani <laughs> hayır Alişan ciddi.
Ya bırak Armağan'ı ya. <laughs> Yıllar geçmiş bak, şey yapma.
Abi ciddi söylüyorum.
Hani
Tamam, üstüne gitmeyelim, üstüne gitmeyelim. Ha, şey yapmayalım. Tamam,
benim
Yok mu senin hiç
üstüne gitmeyelim.
ne kadar açık hani konuştuğumu sen de <laughs> biliyorsun.
öyle arkadaşın gerçekten sarıldığın? <laughs> Bir
Kekeleme,
Sonuçta
ihtimal.
Hayır
kekelemeye başladı.
sen şunu söylemeye çalışıyorsun.
ama kekeleme değil.
O kızla hiçbir şey yaşanmadı demeye çalışıyor.
Tabii tabii biz şaka
Yaşanmadı, emin ol ki.
O anda öyle bir samimiyet olmuş olabilir ama bir aldatma söz
yapıyoruz.
Ama bir şey yaşanmadı.
Ama bir kızla
konusu değil.
Evet.
yani yakın bir arkadaşın da olsa sonuçta yakın arkadaşını tanımıyoruz. Şimdi Çağla ile benim tabii ki çok yakın arkadaşımız, kardeş gibi olduğumuzu herkes biliyor.
Tabii tabii kesinlikle. Aynen.
Ben Çağla
Aynen.
Yani böyle de durur.
ile böyle gidip bir yerde dursam bir şey olmaz ama bir de senin kız arkadaşını kimse bilmediği için.
Ama sen yeni evlenmişsin, 20 gün olmuş. Herkes üstünde hani.
Aynen aynen. Yani tabii şimdi o da bir de medyatik durumdasın. Herkes kim ne yakalayacak, ne yapacak? Onun peşinde olduğu için hani böyle bir durumla
E peki Bülent Hanım seni aradı. Dedi ki böyle böyle bir resim varmış.
evet. Hani böyle böyle bir resim. Ben dedim hani ben öyle bir şey bilmiyorum. Arkadaşım olsa da hani kötü bir niyetle değildir. Bilmiyorum dedim ben. Hani şu anda düşünemiyorum. Bu benim programa
Ya.
Ay hiç şu an senin yerinde olmak istemezdim şu an.
Bu şey gibi olmadı mı? Dolapta yakalanıp da hani ne işim var benim burada gibi bir şey <laughs> olmuş.
hayır bir şey. Hayır. Bu buluştuğumuz yerde arkadaşımla, benim yanımda bir arkadaşım daha var orada hatta. Ben iki kişi değilim orada, onu da ifade edeyim.
Evet.
Oradaki mekan sahibinin perde arkasından kendi el kamerasıyla çektiği bir görüntü bu
Hadi canım.
Aa,
arkadaşlar.
Ama onun da hakikaten yani
hainlik.
Aynen.
Evet. Özel hayata müdahale oluyor biraz ama
Bize de
Aynen.
yapacak bir şey yok.
yapıyorlardı öyle bir yere davet edip
Sonra onu tabii para karşılığı da sattığı söyleniyor.
sattı. Hain.
Aa, ayıp
Aynen.
öyle bir görüntü bende olsa ben
ya, ne ayıp.
<laughs> Aynen.
de biriktirmem yani görüntü herhalde. <laughs>
<laughs>
Peki bu arada biz...
Neyse hayırlısı olmuş ya. Sonuçta her şey hayatta.
Evet. Şimdi mutluysan.
Bu işte de bir hayır vardır belki, bilmiyorum.
He?
Bu işte de bir hayır vardır belki, bilmiyorum.
E tabii canım.
Vardır, her işte bir hayır vardır.
Aynen.
Bu iş senin boşanmanı hızlandırdı ama değil mi yani?
Evet, kesinlikle.
Peki bir şey diyeceğim şimdi. Sen böyle Bülent Hanım inandı mı sana?
Ama bundan sonra biz zaten barıştık. O
İnandı mı sana?
Aramızda bir şey yok deyince inandı mı?
yani inandı ki affetti.
Affetti dedin, çok büyük bir büyüklük yaptı dedin.
Tabii tabii inandı ki affetti yani beni. Biz ondan sonra
Çok toparlayamadınız.
çok toparlayamadık. Evet, kesinlikle öyle.
Peki o zaman şimdi biz toparlayalım, bize bir şarkı söyle.
Tamam peki.
Ben mi söyleyeyim?
Biz bir toparlayalım.
İstiyorsan ben söyleyeyim Arma.
<laughs> Kendim ettim, kendim buldum, okuyayım mı abi?
Canlı mı okumak istersin? Canlı mı okumak istersin?
O güzelmiş.
<laughs>
Canlı mı okumak istersin? Playback.
Fark etmez. Hareketli mi yapalım?
Canlı mı okusak şöyle? He?
Hareketli mi yapalım? Hareketli mi yoksa slow mu?
Hareketli.
Hareketli hareketli olsun. Oynamalı mı oynamalı?
Tamam, yine şeyden gelsin o zaman.
Hadi gelsin, CD'den gelsin.
Güzel.
Kelebekten
Hareketli bir
Hadi CD'den gelsin.
gelsin.
şarkı var.
Aşkın ilacını bulamazsın, eczanelerde satılmaz. Bu aşkın asla çaresi yok, aşka reçete yazılmaz.
Aşkın ilacını bulamazsın, eczanelerde satılmaz. Bu aşkın asla çaresi yok, aşka reçete yazılmaz. Neresi şimdi kaçar yolun, aşka sobeli sağın solun. Canım geçmiş olsun, durumun vahim, arama çözümü yok ki bunun. Doktor tedavi edemez ki, kalbinde kim var bilemez ki. Senin gönül işin özele girer, özeli SSK ödemez ki. Doktor tedavi edemez ki, kalbinde kim var bilemez ki. Senin gönül işin özele girer, özeli SSK ödemez ki. Aşkın ilacını bulamazsın, eczanelerde satılmaz. Bu aşkın asla çaresi yok, aşka reçete yazılmaz. Aşkın ilacını bulamazsın, eczanelerde satılmaz. Bu aşkın asla çaresi yok, aşka reçete yazılmaz.